Kristal oynaması pozisyonel vertigo diye de adlandırılan kişinin belli bir pozisyonda döndüğünde, yattığında, öne eğilip kalktığında ortaya çıkabilen bir vertigo tipi. En sık rastlanan vertigo tiplerinden bir tanesi. Özellikle TRV koltuğumuz var. Bu sayede hangi kanalda nasıl bir pozisyonda ortaya çıkıyor, hangi kristaller oynamış onu buluyoruz. Ve onun sonucuna göre de her kanalın farklı bir manevra tekniği var. O manevra tekniği de bu hastalığı tedavi etmiş oluyoruz. Öncelikle hastaların hangi vertigo tipine sahip olduğunu anlıyoruz. Ona bağlı olarak da tedavilerimiz var. Bunların içinde kristal oynaması yaklaşık 10-15 dakikada tedavi edilebilen, TRV koltuğuyla yaptığımız tedavilerde %90'a yakın ilk seferinde sonuç alabiliyoruz. Biz hastamıza ilgili manevralarını yaptıktan sonra bir hafta sonra tekrar çağırıyoruz. Genelde %90'ının şikayetlerinin neredeyse bitme noktasına geldiğini görüyoruz. Eğer düzelmemişse o gün bir daha tekrarlıyoruz. Çok nadiren ikinci, üçüncü tekrarlarımız oluyor ama genelde ilk seferde bu hastalığı tedavi edebiliyoruz. Kristal oynamasının dışındaki sebeplerde merniere hastalığı olsun, vestibüler nöronit olsun veya diğer hastalıklarda da bazılarından medikal tedavilerimiz var. Çok nadir cerrahi uygulamalarımız da söz konusu olabiliyor. Vestibüler yetmezlik dediğimiz hastalığın baş dönmesi duruyor ama dengesizliği devam ediyorsa da bunu vestibüler rehabilitasyonla düzeltiyoruz. Bunların bir kısmını evde basit egzersizlere öğreterek evde yapmalarını istiyoruz ama birçoklarını da profesyonel olarak biz burada rehabilite edebiliyoruz. Hastalarımız geldiğinde bu hastalık bende olsaydı ben nasıl bakardım? Bu duyguyu vererek hastalığı ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bunu anladıktan sonra işte ilgili testlerimizi yapıyoruz ve karşılıklı oturup bir daha konuşuyoruz. Manevra yapmışsak zaten %90 başarı elde ediyoruz bir hafta sonra. İlaç tedavisi verdiysek de genellikle bir hafta sonra mutlaka göreyim istiyorum. O bir haftadan sonra neler bekliyor, nasıl bir süreç olacağını da kendisine anlatıyorum ve daha sonra gerekli olursa bir 2-3 hafta sonra bir daha görmek istiyorum. Bu şekilde yaklaşık 2-3 hafta, bir aylık bir süreçte bu hastalığı tedavi etmiş oluyoruz.